Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Online maça çıkacağız arkadaşlar ve bu hafta çıkardığımız futbolcuları da kadroya yerleştirdim. Player of the Week'ten dört tane futbolcu çıkarmıştık. dördü ilk on birimizde. Player of the Week'ten kimler gelmişti? Ofansif orta sahada kullandığımız Nelson, sağ açıktaki Diaby, defansif orta sahadaki Vecino ve stoper futbolcusu Mancini. Bunlar bu hafta çıkardığımız isimler. Kendilerini ilk defa kullanacağız. Bakalım nasıl oynayacaklar. Şöyle de bir durum var arkadaşlar. İlerideki üç tane hücumcumuz, aslında dört tane hücumcumuz, Mbappe'yi de dahil edersek döndürebiliyoruz. Hepsi kenarda oynayabiliyor. Nelson'u sağ açıkta kullanabildiğimiz gibi sol açıkta da kullanabiliyoruz. Ha, Mbappe'yi de sağda solda kullanabiliriz ama o santraforda kalsın. Ha bir de bu diziliş hangi takıma ait? Japon ikinci liginden Montedio Yamagata isimli takıma ait arkadaşlar. Japon ikinci liginde yer almakta. Oyunda da dört iki bir üç var ama oyundaki şu şekilde dizilişi değiştir diyelim. dört iki bir üç. Defansif orta sahalar ve açıklar ileride. Ben bu sefer şunu istedim. Defansif orta sahalar stopere yakın olsun. Tekrardan dizilişi değiştir. Varsayılan dediğimizde takımımızın dizilişine geçiyor. Defansif orta sahaları stoperlere yapıştırdık. Rodri var. Bu da güzel bir futbolcu. Savunması güçlü bir futbolcu ama hızlı değil kendisi. Yedeklerde bu isimlerimiz bulunmakta. Form durumu yüksek olan isimleri ilk on bire aldım. Yedeklerde Elliot Foden var. O da son haftalarda kadromuza kattığımız isimler. Ve diğerleri de C formundaydı. Maçları da şurada oynayalım arkadaşlar. Bir gol atan kazanır etkinliğinde iki tane on bin D P veriliyor her birinden. iki tane mücadele var. Worldwide Clubs mücadelesi. İki mücadeleyi tamamladığımızda on binlik D P'den toplamda dört tane kazanmış oluyoruz. kırk bin D P. Bir tane futbolcuyu bile fulllemeye yetmiyor aslında. Rakibimiz geldi. iki bin altı yüz altmış dört kolektif gücü var rakibimizin. Arjantin milli takımını seçmiş. Form durumu iyi. Formsuz futbolcumuz yok. Kevin De Bruyne formsuz. Rakip dört iki bir üç ile gelmekte. Bir formalara bakalım, karışmasın. Böyle. Bizimki böyle. Şu sarıyı mı seçsek? Evet, bakalım nasıl görünecek. Diğeri Porto'nun forması gibi. Hem de renkleri biraz Arjantin'le karışabilir. Şu an seçtiğimiz formayı da merak ediyorum. Nasıl görünecek? Benim kullandığım menajer Ripa. Açıktayla oynayacağım. Rakip top çevirme oyun tarzıyla gelecek.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Ben kenarlar açılarak oynamayı seviyorum. Kenarlardan geldiğim için Ripa'yı ya da Zeisler'i kullanıyorum duruma göre. Şimdi maça rakibimiz başlayacak. Santra'dan gol yemeyelim. Şu Rodri'yi çekelim. Ha, rakibin santraforunda Neymar var bu arada. Bir santra taktiği belki de yoktur. Kenara döndü. Lionel Messi, ortayı kapatalım. Neymar şut şansı var. Neymar'ın şutu atlattık. Santra taktiğini atlattık. Dar açıdan vurdu. Kaleyi göremedi.
Yine de topu Neymar'la buluş-, buluşturdu rakibimiz. Kalecime güveniyorum. Alisson şu an elimizdeki en iyi kaleci. Onu da geçen hafta çıkardık iyi ki. Biz bu hesaba pek kaleci çıkaramıyorduk. Bir dondu filan, aman. Hiç kısa pas çıkmayalım, tehlikeli. Doğrudan uzun atalım. Pedri aldık. Tekrardan Diaby'i görsek. Sen Diaby hızlısındır ama şu stoper geliyordu. Kim Min-jae bir an geri, bir takılmalar da var. Yapıştır Diaby. Kaleci. Takılıyor diye çok gitmedik. Biraz daha sürebilirdim ama takılmaya başladı topu sürerken. Evet, rakibin internetinde sıkıntı var. Bakalım çıktı mı bu sefer, düştü mü oyundan? Belki de düşmüş de olabilir. Gelmedi. Galiba rakibimiz çıktı ya da interneti koptu. Kazandınız dedi. İkinci mücadeleye geçelim. Maç biletini de tamamladık. elli altıncı maça gelmişiz. Buradan on birlik D P'lerimizi aldık iki tane. Şimdi diğer kısma geçelim. Rakibimiz geldi. iki bin altı yüz doksan yedi kolektif gücü var rakibimizin. Arapça ismi var kendisinin. Cruyff'u kullanıyor. Avatar fotoğrafı olarak. Lewandowski'nin formu iyi gelmiş. Hazır böyle gelmişken onunla başlayalım bu sefer de. Rakibe baktık. dört bir iki üç dizilimi. Sağ açıkta Mahrez'i kullanmakta. Yedeklerde bayağı güçlü hücum futbolcuları da var. Formalara bakalım. Formalarda herhangi bir karışıklık olmasın. Gayet iyi. Rakibimiz kırmızı siyah formayla gelecek. Biz yine bu sarı formayla. Rakibimizin menajeri Cristo Valbuena. Maça rakibimiz başlayacak. Santra'dan gol yememeye çalışacağız. İlk hata atlatmalıyız. Herhangi bir santra taktiği varsa. Di Maria'yı geri çekelim. Kevin De Bruyne kenara dönecek. Savunma arkasına atabilir. Yok. Neymar'la kanattan gidiyor. Ortayı gördü Di Maria. Hadi Di Maria. Vecino. Kenarda Diaby'ye geçmedi. Bir, bir çalım hareket iki kişinin arasına girdik, çıkamadı. Topu alan isim Vecino uzaklardan. Yeni transferimizin şutu, kaleci korner. Yine de fena vurmadı. Tribüne falan yollamadı. Korner kazandırdı. Düşük seviyeli bir isim. Kendisinden pek bir beklentimiz yok. Yani hata yapmasın yeter bizim için. Di Maria ortadaki adamımızı göremedi. Bu çok iyi pas. Gole geliyor rakibimiz. Kalecimizden harika bir kurtarış. Çok etkili geldi. Çok iyi pas attı. Neymar'dı galiba şut çeken isim. O Neymar'ı iyi gördü. Önü de açıldı. Şu stoperimiz iki numaralı stoperimizdi galiba. Önünü açtı rakibin. Topun başında Alexander Arnold. Şunu atlatmamız lazım Mancini. Lewandowski kapamadı. Rakibimiz çok klas geçti.
Roberto Carlos. Bize çarptı top. Aşağıya yollasak kale boş, Lewandowski. İlk golü atan kazanır etkinliğinde golü atan biz olduk. Galiba ilk şutumuzda mı golü bulduk bu maçta? Rakibimiz bayağı etkiliydi. İyi oynadı. Zaman zaman çalım denedi ama atamamıştı fakat deniyordu. Bir iki tane çok iyi şutu var. Kalecimiz Alisson çıkardı. Onlar gol olabilirdi. Golü bulan o isim biz olduk. Rakip çıkarken hata yaptı orada. Sonunda kaleciyi de çıkardı. Boş kaleye Lewandowski attı. iki iki şut var. Şimdi biz normal maç oynayalım arkadaşlar. Bu etkinliği de hızlı bir şekilde tamamladık. Şu etkinin en sevdiğim tarafı da bu. Erkenden bitirebiliyoruz. Hele bir de golü atan bizsek hediyeleri biz toplamış oluyoruz. Etkinlik tamamlandı. Buradan da antrenör hediyelerimizi aldık. Şimdi bir normal online maça geçsek. Geri diyelim. Şöyle bir doksan dakika oynayalım. Bu arada kadromuz da iki bin altı yüz yetmiş altı kolektif güce sahipmiş. Rakibimiz geldi. Kolektif gücü birbirimize çok yakın. Burak diyelim biz rakibimizin ismine. Burak'lı bir şeydi. Form durumuna baktık. Formsuz futbolcumuz yok. Çok iyi. Rakibe bakalım hemen. dört bir iki üç dizilimiyle geliyor rakip arkadaş. Formalar karışmaz. Brezilya milli takımını seçmişti yanlış görmediysem. Rakibin menajeri Luis Roman. Maça rakibimiz başlayacak. Herhangi bir santra taktiği olabilir. Hızlı başladı. Vecino kaptı. Kenarda Nelson nasıl top sürecek? İki kişinin arasından geçti. Hadi bir şut. Oliver Kahn'da kaldı. Oliver Kahn eliyle başlattı. Hadi girer miyiz araya Vecino? Çok iyi kazandı topu. Diaby'i görsek. Çok kötü pas attı. Hem de Rodri olması lazım. Pas değerleri neredeyse mükemmel olan bir defansif orta saha. Bu, bu kadar kötü pas atmamalıydı. Bu ya oyunun da hatası ama Diaby. Gelişine Nelson yapıştıramadı. Orada bir boşluk var. Taç bizim. Rakip adına da aynı durum var. Mesela boştaki adamına pası isabetsiz attı futbolcusu. Bu pasları biraz düzeltmeleri lazım. Rodri'yi geri çekelim. Yapma, çok büyük boşluk var. Felix çekti, soluna vurdu. Doğrudan kaleye gitmedi. Kenara çekerek vurdu. Şenko. Muhammed Salah oyun yönünü değiştirecek. Neymar döndü şöyle bir etrafında. Yine dönüyor. Orada Timber geldi aldı. Ama Timber verecektim pası. Mancini. Mancini uzaklaştıramadı. Neredeyse golü yiyecektik. Son müdahale kimden? Yeni transferimiz Mancini'nin o topu uzaklaştırması gerekirdi. Lionel Messi ceza sahası dışındaki adamlara doğru yolladı. Çok sert bir şut. Şimdi kontra atağa kalkıyoruz.
Aradan yolladık. Di Maria, Mbappe aldı gidiyor. Mbappe'yle gidiyoruz. Bir falso. Kontradan bulduğumuz golle bir sıfır öne geçtik. Rakibimiz neredeyse bizim alanda gol atacaktı. Orada bir stoper yere düştü. Herhangi bir müdahale olmadan galiba yere düştü. Oyunda bunu çok sık görüyoruz. Kendi kendine yere düşen futbolcular. Nelson'u bir daha görsek. Pas hatası. Diaby. Şuradaki isim Di Maria. Ver pası veremedi. Bu arada rakibimiz çıkmış olabilir. Biz geriye dönelim. Şu an bıraktı oynamayı. Çünkü orada topu kazandığımızda herhangi bir şey yapmamıştı. Bakalım geri gelecek mi kendisi? Şimdi gelirse gol <laughs> yemeyelim. Çok da yakın olmayalım ona karşı. Evet, rakibimiz geldi. Sağdaki adamımız Pedersen. Tek pas ver. Di Maria. Pedersen'i gördük. Şimdi Diaby'ye doğru. Roberto Carlos arkamızda.
There will be one minute added time.
Bir çek şurası sağına. Korner de çıkmadı. Ve ilk yarı bitti. bir sıfır öndeyiz. Aslında rakibimiz iyi oynamıştı. Kontra ataktan bulduğumuz golle ilk yarıyı bir sıfır önde kapattık. Biraz yer değişikliği yapalım. Dybala'yı sol tarafa mı çeksek? Öyle olsun.
And a quick announcement today that memorabilia from today's match is now on sale in the stadium hall.
Nelson ofansif orta sahada kalsın. Şu futbolcumuz iyi hoş oynadı ama enerjisi erkenden bitiyor. Daha yarının aşağısına inmiş devre arasında. Pedersen.
Mbappe. Number eighteen.
Sağ bekimiz Pedersen. O şu elini kaldırdı.
Number nineteen.
Nelson çok iyi koşu yaptı bu arada.
Phil Foden.
Hadi güzel ortala.
Number fourteen.
Mbappe'nin kafası. Ortası da kötüydü. Ama oraya koşusunu beğendim. Ofansif orta sahaya çektik kendisini. Elini kaldırdığı an hemen dedim onu atayım ben. O oraya koşunca Diaby geri çekildi. Sağ tarafa atacaktır Vecino. Şu ana kadar iyi oynadı ama enerjisi düşük kendisinin. Hadi be Diaby, bomboş. Diaby'den kötü pas. Muhammed Salah, Ronaldinho iyi paslaştı rakibimiz. Rodri. Di Maria.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Tekrardan Di Maria'yı görsek ne kadar hızlı. Hadi be Di Maria. Şu ceza alanına girip şut çeksek. Kaydı. Düştü. Sağ ayağıyla vur, vur. Doğru, sağ ayağını pek kullanmıyor kendisi. Sol ayağıyla vursaydık keşke. Şimdi tekrardan Di Maria tarafından gidelim. Şu ortaya bir görelim. Bir daha Di Maria. Çok iyi. Şu adamımız geldi, durdurdu. Yerden pasımızı Mbappe iki sıfır. Di Maria tarafından zorladık. Paslaşmalarımızla.
Ve en son Di Maria'nın yerden pasına Mbappe çok iyi vurdu. Oliver Kahn yanlış tarafa kaydı. Evet, Vecino ilk eğilen futbolcu. Yeni transferlerimizi çıkarmıyoruz. Genelde bu konseptimizde yeni transferler duruyordu. Diaby. Hadi be Diaby. Roberto Carlos. Orada aldı. Gerilerden geldi, aldı Diaby. Mbappe. Hadi be Vecino. İyi top kazanıyor ama. Di Maria. Şurada elini gösteren isim Vecino. Şimdi bir daha Di Maria'yı görsek. Şu aradan koşan isim Zinchenko. Zinchenko'nun şutu kaleci Oliver Kahn sektirmedi. Tuttu. Foden. Savunma arkasına pası. Kalecimiz Alisson da çıktı ve aldı. Hücumcu kalecilerin bu yönünü seviyorum. Çıkıp alıyorlar. Hadi çok iyi indirdi. Sağ bekimiz iyi geldi. Diaby offside'a düşmezsen. Düşmedi. Bir çalım. Of, adamımız yerde. Penaltı da çıkmadı. Ben penaltı diye bir an bıraktım da. Demek topa dokundu orada. Offside olması lazım. Vermeyecek. Ha, verdi. Offside gibi görünüyordu. Ah be, penaltı olur dedik biz. Diaby ile güzel bir çalım denedik. Rakip riskli bir müdahaleyle topu kazandı. Nelson. Mbappe. Dudak uçuklatan şutu Mbappe'nin az farkla out.
There will be one minute added time.
Rakip kaleci Oliver Kahn da güzel kurtarışlar yaptı zaman zaman. E, gollerde pek bir hatası yoktu. Mbappe'nin hiç enerjisi kalmamıştır büyük ihtimalle. Danilo adamımıza çarptı. Bu Vecino'yu beğendim ama yine de fena oynamadı. Seviyesi düşük. İyi top kazandı. Top kazanmalarını beğendim daha doğrusu. Ama erken yoruluyor. Çok erken yoruldu. Büyük ihtimalle altmışlarda falan enerjisi bitmişti. Zaten bir gol olduktan sonra kendisi hemen çömeldi. yedi tane şutumuz var. Rakibin iki şutu var. seksen beş tane pasımızın yetmiş üçü başarılımış.
Hello, everybody, and this is a quick look at today's match broadcast live on our club's F M station.
iki kere orta denememiz olmuş. Top kesmelere baktığımızda da on dörde sekiz. Birçoğunu Vecino yapmış olabilir. İyi pas aralarına girdi. Şöyle bir oyuncu derecelerine bakalım. Gol atanlara daha çok verecek. Ama bence Vecino da yüksek dereceyi hak etti. Mbappe yedi buçuk, Di Maria yüksek. Vecino da altı derece. Yine ilk beşte yer alıyor galiba kendisi. Şimdi aşağıdakilere iş düşmedi. Ondan düşük derece aldılar. Mancini bir pozisyonda uzaklaştıramadı ama neredeyse gol yedirecekti bize. Yeni transferlerimizi şu ilk maçlara göre değerlendirecek olursak ben Diaby'den daha iyi bir oyun bekliyorum. İlerleyen maçlarda yine kendisini kullanalım. Çok etkili olamadık onunla. Di Maria seviyesini yansıttı. E, Nelson çok hızlı değil. Keşke biraz daha hızlı olsaydı. Yine de fena oynamıyor ama hız değeri düşük. Kenarda oynatacağım zamanlar hızlı futbolculara tercih ediyorum ben.
Vecino'nun ve Mancini'nin seviyeleri çok yüksek olmadığı için onlar yine seviyelerinde mücadele ettiler. Beklentimiz de çok yoktu onlardan. Vecino yine güzel toplar kazanınca hani beynimi kazandı diyebilirim ama o hoşuma gitti. Ama elimizdeki Diaby'nin seviyesi yüksek. Özellikleri de iyi. Hız hızlanmasını, top sürmesini daha etkili bir şekilde görmemiz lazım. Başka maçlarda yine kendisini kullanırız. Sizlere oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.